Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ey- Eymen'le beraber Eymen'le beraber e, şey yapacağız.
Su.
Minecraft oynayacağız.
Evet.
Beraber Minecraft oynayacağız. Köy arayalım Eymen ilk baş. Şurada sandığımız vardı. Nerede? Bir yerlerde sandık vardı. Bonus sandık. Oradan şey al, malzeme aldık Eymen'le beraber.
Bende hiçbir şey yok.
Sen niye yok? Almadım sandıktan.
Hep senin hay açlık hayvan yüzünden her şeyi almışım.
Ha. Sesli. Benim gibi. Bak. Oğlum burada köy yok ya.
Hayvan ya.
Az ileri gidelim.
Ben parkın nobu değilim, prosuyum.
Umut
Hatta hacker'ım.
He he.
Ha, az önce suya düşen kimdi?
Orası su değildi mal. Daha suyun suya düş, düşüp düşmediğimi bilmiyor. Adam bana gelmiş parkur pro an, parkur prosuyum diyor.
Evet öyleyim.
Oğlum ben suya düşmedim ki, madene düştüm.
Maden mi?
Evet. Ay hemen maden var.
Maden düştü. Nerede lan?
Gel. Beni takip et.
Abi o senin madenin olmasın?
Ha geliyor.
Düştüğü maden olmasın?
Yok be, düştüm maden nerede? Ah, köy buldum.
Neden?
Yes, bulduk.
Ha ha sanki elmas buldun. Tövbe estağfurullah.
Oğlum demirci varsa tabi buluruz. Daha benim karakter çok acıkmış. Bakalım.
Nah bulursun.
Demirci varsa elmas da vardır Eymen. Canım benim.
Abi. Abi o da yüzde sıfır nokta sıfır. Reklam çıktı.
Elim. Elim oyundan çıktı, tuşuna bas. Eymen niye çıktın ya?
Elim oyuna çıkma tuşuna bastı.
Ha, telefonun eli. Ha, neyse. Burada inekleri, koyunlar falan var. Ama eski köy, Allah belanı ya.
Kel getirmiş mi?
Evet, terk edilmiş köy.
Tamir.
Ya abi Allah be. Aa, buğdaylar falan var, alalım.
Demirci var mı?
Demirci yok. Demircinin arasında mı terk edilmiş köy? Ama belki olabilir. Bilmiyorum, bakarız. Ama bu köyde demirci olacağını zannetmiyorum.
Abi senin telefon dondu ya.
Oldu mu? Neyse. Şunları alırım. Şu tohumları alalım, başka bir yere ekeriz.
Sıfır ne alaka? Ha şimdi. Ay
Burada çam falan var. Ee, başka.
abi girmiyor.
Ben ne bağırıyorum ama. Hemen buradan da tarlamızı soyalım. Zaten çok acıkıyorum ben. Çünkü çok hızlı koştum. Ah, oldu.
elli dokuz tane havuç. Bir altmış dört yaptık zaten. Bir stek yaptık. Şimdi top.
Tek bir tarlada.
Hayır, iki, ikinci tarlaya soyuyorum ben şu an.
Ah geliyor.
Bu neymiş? Burada belki sandık. Ananı. Ay, aklım çıktı. Ne yapıyorsun ya? Manyak mısın?
Ne?
Allah'ım köylüye bak ya. Bakalım demirci yok Eymen bu köyde. Zaten demirci olacağını zannetmiyorum.
Ha? Ay ben neden baştan doğdum?
Baştan mı doğdum?
Sanırım baştan doğdum. Yanıma ışınlansana.
Hayır.
Ondan burada kal.
Video bozulur. Neyse. Hmm. İnek.
Ama şimdi nasıl yaşayacağım?
Benim meyvem var.
Hiçbir şeyim yok. Ben nasıl yaşayacağım?
Neyse arkadaşlar, Eymen'in yanına. Eymen yolu bulamıyormuş. Eymen'in yanına ışınlanmam lazım arkadaşlar. Hemen iki dakika.
Oğlum çabuk ışınlansam iyi olur. Akşam bitecek.
Geldim. Geldim.
Abi yemek var. Yemek.
Yemek vereyim. Hem... Sana al. Attım attım.
Attın mı? Oyundan çıktı telefon.
Hay anasını ya. Maden varmış. Madene Eymen'le beraber mi girelim, tek başıma mı gireyim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Burası ne? Ha, burası boş yok. Neyse, ha buradan girelim. Aa, kömür varmış. Benim kazma nerede? Ha.
Aa, kimin kanalını yükleyeceğiz?
Benim. Anam. Ananı satayım. Creeper var. Creeper var. Creeper. Anam.
Kral.
Anam. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor mu lan? Anam. Bakın. Ha, yapma. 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 Ya.
<laughs> Oh doydum doydum.
Neredesin lan? Bekle, yanına geliyorum. Geldim. De oğlum ya yürü git. Hemen hadi gel madene gidelim.
Aa bu maden mi?
Evet.
Abi de bir sorun var.
Ha.
Ben nasıl maden kazacağım?
<laughs> Ya.
Dıdı dıdı.
O zaman odun kır.
İşte ben de onu sana diyorum.
Bana. Ay!
Ne o ya?
Oo! Ölüyordum. Aa, daha demin benim öldüğüm yer lan. Ha, buraya bir daha gireyim. Oh tamam. Aa, ok var. Ama tabii alamıyorum. Neyse. Ee, ne yapalım?
Abi bana dört tane odun yeter mi?
Ah, kömür var.
Dur bakayım.
Hep boynunla.
Evet evet yeter.
İşte bana fırın yapsana lan.
Oğlum bende taş yok.
Ha doğru. Ben taş alayım bekle.
dört, altı, sekiz, on.
Hadi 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 hadi. Oha ya. Burada kömürler. Hemen istersen sen de gel kömür kır. Ha, ha, ha.
Tamam. Aa!
Ne?
Ben diğer madene.
Eymen bu madenin dört tane çıkışı var. İstediğin yerden çıkabilirsin. Yani böyle bir maden görmedim ben hayatımda.
Ay iyi de.
Heh.
Ben diğer madene Ben diğer madene girdim.
Diğer madene niye geliyorsun oğlum? Ne işin var orada?
Düştüm.
Ha. Neyse blokla çıkarsın. Bir şey olmaz.
Zaten şu anda ben ne yapıyorum?
Ben nereden bileyim senin ne yaptın? Ben kömür kazıyorum.
Ben de tahmin et.
Blokla yukarı çıkıyorum.
Nereden?
E, şu anda ben ne yapıyorum dedin ya.
Evet.
E, blokla yukarı çıktım. Bakırla ne yapılıyordu lan?
Bakın hiçbir şey.
Ha iyi o zaman bakır almayalım. Ah.
Ben senin telefon
Neyse oyuna devam edelim. Anam. Şimdi fırın fırın yapacaktım ben. Crafting table'im yok aga.
benim var.
Böyle.
Koydum
Nereye koydun?
dışarı.
Dışarı nereye? Ah gördüm. Nasıl? on bir tane. Uuu. Ah iyi artmış.
Aa bakılan bakır böyle yapabiliyorsun.
Bakır bloğunu ne yapayım oğlum ben?
Hadi onu, onu yapabiliriz.
Fırını da böyle koyalım. Hemen buraya.
Ay!
Demiri şuraya. Demiri şuraya. Ha yakıt yerine koyuyormuşum lan demiri. Buraya el...
Ne yapıyor?
Heh, şimdi yanıyor. Tamam oldu. Çok. Evet.
Eymen ne yapıyorsun? Hadi gel. Hadi gel. Zaten ben oradaki kömürleri bitirdim. Şu an demir eritiyorum.
Abi dördü bana verecek. Unuttun mu?
Ha tamam, dört tane demir eriteyim, veriyorum sana. Üçüncüyü de erittik. Hemen geliyor. Hazır mısın?
Hayır. Onu bana vereceksin.
Ee, hepsini vermeyeceğim tabii ki.
Hepsini vermeyeceğim.
Ee, sonra.
Ah. Aç dört demiri.
Tamam, gerisi benim.
Ben şuradan kazma yapayım.
Demir de çok güzel bir şey ya. Oğlum sana o dört demiri vermeseydim ben neredeyse bir çelik yelek yapabilirdim. Yani demir.
Aa bak.
Demir yelek yapabilirim.
Kazma yap.
Kazmam oğlum. İnsan az kendini koruyacak bir şeyler yapar ya. Kazma taştan da olur, sıkıntı yok. Aman elma. Ay. Oğlum sen benim demirimi aldın.
Yok. Bak kafam ya. Arkadaşlar alt durduruyoruz. Abim tuvalete gideceğiz yoksa altını işeyecek. Zaten hep altını işiyor. Hay seni reklamı tutayım ya. Vay çakal. Arkadaşlar abi tam bir çakal. Kendine yedi arıyor. Ben altı tane arıyorum. Çakal. Görmedim zannediyor bir de. Çakal mısın?
Ee, şöyle bir şey mi yapayım?
Ne yaptın?
Abi sen varken senin creeper patlattı öldü.
Hı. Ne anasını ya?
Abi öldüremedim ki yoksa ben ölecektim.
Videoyu sen durdurdun mu?
Hayır.
Ha. Baştan oğlum o zaman. Sen, oğlum sen öldüğünde beni niye kurtarmıyorsun? Manyak mısın?
Abi kurtarmaya çalıştım. O zaman da ben ölecektim akıllı. Patlayıp
Creeper nereden geldi?
Ee, bir yerden
İnan benim yedi tane demirim yoktu. Sende kaç tane demir var?
bende bende altı tane vardı.
altı tane mi?
Evet, ben bir tane çaldım senden. Yanlış.
He, ver o zaman. altı tane. Sende dört tane demir olması lazımdı.
Dört mü?
Evet, iki tanesini ver Eymen. Şerefsizlik yapma bana.
Abi ama ben ona kılıç yaptım.
Oğlum bana
Abi sende yedi tane var. Üç tane vardı, dört tane daha da yedi.
Eymen ba bana bana iki demir borçlusun.
Bana yalancılık yapıyor bir de.
Benim taş baltam nerede?
Abi.
Ne? Buradaymış. Bana iki demir borçlusun. Hiç şey yapma.
Abi bir de utanmadan
Hmm.
yedi tane demir alıyorsun.
Ben kazdım onu. Gerizekalı sen mi kazdın? Tabii alacağım.
Ama ben, ben orada olmasaydım sen alamazsın.
Ha. Yo.
Ay.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı, yani zil tuşunu açmayı unutmayın.